Konstantino benim sanki bütün gece kafam ay. Mayday mayday yapamam. Yapamam, aklımla kalbim arasında tüm savaşlar. Yarım kaldım tamamla. Tamamla. Konstantino benim sanki bütün gece kafam ay. Mayday mayday yapamam. Yapamam, aklımla kalbim arasında tüm savaşlar. Yarım kaldım tamamla. Tamamla. Gözleri üstümde Medusa bebeğim, ölmem anla İsa gibiyim. Tasman nerede kim sahibin, güçlü asil timsah gibiyim. Burası ghetto, kazılır adım tüm duvarlara. Uyar mıyım sor bir kurallara, uğramaz abiler sokaklara. Yapamaz bize bir kolata, kalelerini kuşatacak. Altın tepsilerde sunulacak olan kral tahtınıza oturacağım. Kral tahtınıza oturacağım. Ulaşamazlar ki konumuma, onlar katlanamaz sonucuna. Yaparım jübile sonuncu maç, yedi bir yedi beş sorum alan. Girerse sokağa demem dikkat, sürmen gerekecek yeni bir kart. Vivo pastanıza değil ki pay, kurta sofrasında kafası ay. Kafası ay, kurta sofrasında kafası ay. Kafası ay. Konstantino benim sanki bütün gece kafam ay. Mayday mayday yapamam. Yapamam, aklımla kalbim arasında tüm savaşlar. Yarım kaldım tamamla. Tamamla. Konstantino benim sanki bütün gece kafam ay. Mayday mayday yapamam. Yapamam, aklımla kalbim arasında tüm savaşlar. Yarım kaldım tamamla. Tamamla.